Al, al, Alexander, Alejandro burada mısın? Kanka la şu Ronstaff olan mageler gitsin Hellblot aslında. B M la. İki katı amına koyayım Hellblot. O sıra.
Artı sıfır mı diyorsun?
Ayo artı dördü B M la.
User entered your channel.
Bir mi? Dur bakayım pazarda bakayım kanka. Şeyse alayım yoksa ben müsaade edeyim her şeyse.
Yo yo sıkıntı yok da. Varsa al gel B M'e kanka. Pazar sece var mı sende?
Var var bak da bakıyorum.
Tamam varsa kanka bu partide olmayanlar da alsın. B M'e. Vurduğumuz tek kesin.
Yok kanka ya altmış beş em la.
User disconnected from your channel.
Artı dördü.
Aha.
Yemin et.
Aman abaz.
Tabii tabii. Ee, adam varsa al kanka sıkıntı yok yerime.
Yo yo.
P M attım sana kanka.
Oha oğlum o zaman biz old
Mage her, Mage her türlü sikiyorlar kanka serverde.
iki, dört. Hadi gelin kanka sağ tepe. Sağ tepeye gelin hemen seriden. Beyler.
P M attım kanka sana.
Aldım reisini. Saint burada. Kanka şimdi partiyi bozdum. Gel.
User entered your channel.
Gazi gel. Beyler partileri kabul edin.
Selamünaleyküm.
Aleyküm sağ tepedeyiz hadi gel. Kanka sağdayız. Bir saniye. Seni aldım. Seni aldım. Kanka herkes T P'sini biliyor. iki, üç, beş, sekiz, altı tamam. Şurada S C'lerini bas. Bir saniye ben tondan iki K S C'mi alayım.
Amına dört tane saf yaktım ya, böyle bir şey var mı ya? Quest geçmiyor lan.
Nasip. Çek beni. Çek beni kanka. Teleporta çıktı. Dur. Atlayayım ben. Bu çar, bu çarın canı niye az lan? M P, sakın çekme. M P set var üstünde. Şunu bankadan M P set alayım. Halledeceğiz. Bir saniye. Kolluğu nereye gitti bu çarın ya? bir, iki, üç, dört.
Burada. Gözlük yokmuş pardon. Çek kanka şimdi. Çek beni. Aldım alt, aldım alttan hadi. Erkek kanka bak.
beş aldım abi.
Rica ediyorum vur dediğim yere vurun. Tamam mı? Bak vurmayan siktirsin gitsin amına koyayım. Yürü soluna atmış. Kimseyle uğraşamayız amına koyayım akşam akşam. Yürü. Sağlı sağlı birliğe doğru atmış. Koş. Bekledim sizi bir tur bas. Hemen altmıştan sonra geri gel bir adım meteor bas. Hemen stop atarak çık geri kanka. Aldım ben beşi. Z bas tekle. Gel geri bende bak. Benle oyna seri kanka. No vurmayan arkadaşım veda edecek adayı beyler. Saçma sapan oynayan. Gel. Z T kal. Tekle Z'yi. Hemen yürü öne doğru koş. Hemen önüne atmış. Parla çık geri kanka meleğe. Bizi atlayacak. Parla çık geri. Sal burayı. Uğraşma bak gel. Gel gel durma kanka. Niye duruyorsunuz? Random'a doğru koşuyoruz. Yürü. Bir demir atmış. Koş. At. Z bas. Tekle. Şahmeran. En sağ okçuları gördünüz mü beyler? Yürüyün okçuları atmış. Tepenin ucundan vuracağım bak. Duvarın altından. Yürü altmış açık yürü. Bas. kırk beş lat kanka. Meteor. Bas. Eksik vuruyoruz. Gel yere bir kişi yok artık burada. Durma. Durma. Çık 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 durma. Dağılın beyler, okçular bizi kovalayacak. Gel benimle oyna. Bilerek adamların içine kadar sokuyorum ki ne vursunlar diye bekle. Yürü benimle. Z bas tekle. Gelirler gelirler. Sağ tepeye koş. Z T kal. En sağ çukurdalar bak. Yürü. Koş koş bizimkiler. Devam et devam et. Yürü önüne. Z. Z bas. Sola Nova. Tepenin ucuna Z T kal Z T. Al Z T K. İki tane tekle atsana şunu ölür. Hemen Z stop otur. Otur kanka, yüz yüz vuruyoruz ama keseriz. Yürü. Sağına meteor. Bas iki kişi. Hemen bize tek daha al. Ölsün şunlar. Kanka tekli skill'lerinizi koyun bak. Bekle yanında kal. Random'a gideceğiz şimdi. Yürü randoma doğru koş. Grid çıktı koş. Bekle esref kanka. Arkayı bekle. Yürü ön altmış. Slotun kafasına bas. kırk beş lat kanka. Eller çok güzel. Ama adam düşüremiyoruz. Çünkü eksi Z T kal. Hemen Z T'kini al kanka. Z stop oyna kafana.
Bura respawn kanka burada.
Z stop oyna, Z stop oyna, Z stop oyna, Z stop oyna. Kafana meteor bas. Hemen Z bas tekle. Z bas tekle kanka. Respawn S C'yi almadım bankadan. Ragnar aldım. Kafana atmış. Bas. kırk beş lat. Yanda at. Z T kal ondan sonra. Z T kal. Ya Z T kal. Z T stop yerine Z T vur. bin beş yüz vuruyor.
Gazel alsana kanka.
Kale aldım canım. Ben bir ton atıp respawn S C'yi alıyorum beyler. Bir saniye.
Bu E P kaça gider ya?
Arkan tepe kanka.
Çek çek beni çek.
Aldım seni.
Gel şimdi sağına kanka. Birli bak balistik tekle. Öldü. Kanka gel sollu gel. Okçulara vuracağız. Gel siktir buraya gel. Oğlum nereye gitti bu adamlar ya?
Slotlara gitmemiz lazım ya.
Gel gel. Sağlı gel, meleği bırak bak. Sağlı gel, meleğiyle uğraşma. Yürü. Yürü yürü durma. Köşeye bak. Koş koş koş. Birliğe dur atmış. Yürü. Tekle şunu. Tekle sağındakini kanka. Kafana sağlı okçulara gel. Z T kal. Z T sürekli Z T kal. Gel kes bolgardı. Az önce ırk vardı la burada. Kanka geliyor bizim Felot'e bizim ele geliyor bak. Durma. Kes şu B G'yi. Onların girişe koşacağız tamam mı? <laughs> Gel gel ya gel. Gel siktir et gel. Bekledim bir tur gel. Kanka gel önüne. Soldaki bak B B tut. Tekle B P'yi. B P tekle yoksa hepimizi keser bak tekle. Kanka B P kör gözünü sikeyim la. Ana. Gel önüne meteor. Soldan gel soldan. Vur. B P'nin kafayı vur bir tane ölsün o. Hepimiz kesecek o velet. Bak ben size söyleyeyim. Gel.
User in your channel timed out. User in your channel timed User entered your channel.
User entered your channel.
Gel geldi. Ses geliyor mu beyler?
Geliyor şimdi.
Ha, tamam. Of. Abi nereye gitti bu millet ya? Irk vardı biliyor musun? Az önce ben Mele Parti kurdum beyler önce.
User in your channel timed out.
User user entered.
In your channel timed out. Your channel.
Bekle. Kanka beni alsanıza. Boğuldu olan varsa alsın. Bekle şimdi. Toplan bir yanında kal. Şuraya kaçın burada. Mele var. Baba altı alsana kanka.
User entered your channel.
Al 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 çabuk altı al. Mono'ya dönüyoruz bak. Z bas tekle şunu tekle şunu tekle. Tekle şunu kanka. Gel benimle sağlı bak meleğe koş. Koş koş Ferhat altmış. Önce altmış sonra yetmiş koş. altmış bas yetmiş bas. Oturdular vur. Oğlum mele ölmüyor la. Bak işte bak. Ben de bunu anlamıyorum la. Bizim kurduğumuz mele ölüyor. Bunlar ölmüyor. Bin yemiş adamlar.
Bekleyin çekeceğim. Alt al hadi. Ya adam yok la hiç. Magi okçu olsa keseceğiz la. Gel sollu.
Slotlara gidelim.
Öyle yapacağız. Random'a vursak daha iyi. Random artar az sonra. Gel. Yürü yürü durma. Bas S'ye tank baş tut. Koş içine. Koş. Tekle. Gel benden. Sağlı gelsene. Bahçedeki okçulara vuralım. Bekledim bir tur sizi. Gel önüne. Bak bak bahçedeki okçuları gördünüz mü? Birledim oraya koş. altmış. Koş koş koş. Koş bak adamlar da tek atamadı. Koş işte kadar gir. Sollu M V'ye doğru bas. kırk beş dak. Hemen Z bas tekle. Geri gel. Mele geliyor bak. Geri gel. Orospu çocuğu Mele. Biz sana dokunduk mu? Anasını siktimin evladı. Bekle. Tamam bunlara da vuracağız abi. Bekle bizimkilerin kafaya. Bizimkilerin kafaya. Yap T P meteor. Gel bizimkilerin kafaya. Sol. Gel gel T P yaptığı yere gel. Gel bak dibe dibe koş. Koş. Inferno Nova tamam mı? Inferno. Vur Inferno vur meteor. Kaç. Atlayacağım ben. Bir saniye. Alt al kanka. Biz en iyisi slot vuralım ya. Yürüyün onların oradan başlayalım.
Hadi B G B G'yi alalım daha gelmeyelim buraya kanka.
Hala B G alak öyle gidelim kanka.
Daha hiç gelmeyelim oraya amına.
Tamam gel B G'den alalım. Gel.
Millet yorulmuş amına koyayım. Uyuyordur millet. Sağ mage mi? Sağ mage gel.
Dön sana altmış. Koş. Koş işte. Bas. yetmişe bas. Ragnar oradan vuramadın. Kafana vurdu. Çek beni. Kanka bir dakika. Alt al. Şuraya alt alsana. İyi mage girmiş bak. Sağ var bak. Sağda mageler var. Toplan kanka şuraya.
Prens'i de aldım.
Filiz kalk. Yürü sağa şimdi bak. Birliğe koş. Hadi beyler birliğe koş. Meteor. Devam et. Meteor'a koş. Koş işte ne kadar. Bas. kırk beş at dostum. Hemen koş üstüne kanka. Koş kırk beşten sonra bak gel.
Öldük.
S yaptım bak. Mono var. Dön şimdi buradan Mono'ya doğru kanka. Gideceğimiz yere kadar söylüyorum bak. Yürü. Bizimkilerin kafasına bak. Yürü karşıya koş. Kuramalı kafayı çiftli altmış. Bas. altmıştan sonra bir adım geri gel bak. Dön altmış bir daha. Bas. Hemen geri gel bak. Geri gel. Meteor dön. Bas. Hemen çık geri.
Ölmüyorlar ki orası.
Anasını sikti mi çocuğun canı daha yarım ya. Z T kal. Z T Z T bu mallara. Z T kal.
Kes şunları. Kes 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 kes. Kes kuramayı keselim gelin. Vur kuramayı on sekizleri kanka vur. Herkes yetmiş teklisini sona saklasın. Mageler geliyor bak sağdan.
Sağ mage.
Bekle kuramayı on sekiz oyna geri gel. Geri gel. Dön mageleri altmış koş. altmış. Bas. Hemen geri çık bak. altmıştan sonra geri gel. Dön kuramanın altına meteor. Bas. kırk beş lan. Hemen bak kuramayı tut. on sekiz oyna. Tekleri vuracağız kanka. Vur tekleri. Vur. Alamadık. Çık geri. Arkana sab oynayarak çık geri. Kaçın buradan. Dağıldı. Aldım ben Ragnar'ı.
Mageler geldi.
Sağıma geliyor. Çık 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 çık. Aldım Ragnar'ı. Sağıma gelene. Kanka kafana bir tane vursana ya buradakiler vurun. Çek beni Alejandro çek.
Ortadan aldım ben kanka.
Kanka Sait aldım. Kanka siz nasıl T P yapıyorsunuz lan? Ben çektim. Bekle. Toplama bir saniye.
Kanka kaldırır istersen.
Dursana kanka. Baba kalk.
Rez.
Baba kalk. Baba kalk. Kalk aldım.
Kalktım abi.
Alt al kanka. Kanka rastgele çekmeyin. Çeken de konuşsun bir zahmet la. Bekle gel sağla. Yürü. Bekliyorum sizi. Noman açık yürü tamam mı? Bak yürü birli var sağda koş. Koş Mono bak Mono. Mono gördün mü? Ferhat soldan. Beyler soldan. Soldan altmış önüne bas. Hemen altmıştan sonra koş. Yürü. Çok güzel. Sağlı. Devam et. Yürü önüne bak sollu. Bir meteor. Bas. kırk beş lat sollu sollu. Uzat. Hemen gel geri hadi bak. Gel içinde oynayın. Arkan alıyor bak. Durma novamız yok. Gel bana. Görüyorum kanka bak. Gelir misin lütfen? Arkaya dön altmış. Bas. Ölmesek var ya yıktık oraya.
Mele gelmesi
Bekle.
altmış, altmış düştü ya.
ölmüştü.
Alta. Eksik vurduk. Bekle toplan toplan randoma vuracağız. Canlandı C Z. Dön randoma koş altmış. Beyler T P'nizi yapın. Yürü altmış koş. Koş. Geri gel sağlı gel baksan. Çek beni ya orası bir şey diyor. Çek çek.
Aldım seni ben.
Kafana gel geri gel. Gel geri çitin arkasına gelin beyler. Soldan gelen Rogi'nin kafasına meteor bas. Ölsün o şerefsiz. S T kal. Gel geri. Sal, kafana atmış bas. Bu da ölsün. Bir tane Rogi'ni vuracağız mecburiye. Tek adamlar ölmüyor. Bak en sağ geliyor geri gel. Bak geri gel benle gel. Benle. Benle. Bak birle geliyor.
Arkamız ırka.
Biliyorum. Bak buradan dipten yürüyoruz. Yürü buradan karşı atmış. Dönecek meteor koş. Koş. Bas. İki nonda vur. İki nonda vur. Çite de vursan olur. Hemen gel geri. Gel geri gel. Gel gel randoma gidiyoruz gel. Random canlandı.
dört T P.
Aldım body. Z bas tekle. Kalk kanka Ragnar. Hemen gel benimle. Kanka gel benimle. S yaptım bekle toplan beklesene dördü bekle. Z tek at. İki tek at şunu. Bekle şimdi kanka yürü benimle. Bak benimle yürüyün hadi. Yürü bak soldan gel abi soldan. Soldan soldan. Soldan gel. Fero tepesinde okçu. Bütün umanlar.
Keseriz ya. Gel sana altmış koş. Şöyle tepesine altmış. Açık yürü. Açık yürü altmış okçulara. Bas. kırk beş at. Yürüme. kırk beşini de at kanka. Bak kırk beşi seri atarsanız ölürler. Z T K. Tamam gel bir tane mono, monoya doğru gelin. B G keseceğiz. Aa, en sağa bak bizim giriş. Gelsene bizim girişe bak. Parlayıp geri gelecek. Parla gel geri. Parla gel geri. Arkayı uzaktan altmış yetmiş bak. altmış yetmiş. Dön altmış vur. Ama şimdi vur. yetmiş de vur. Bak ya meleğin içinden bizi attı. Anasını siktim. Çocuğu. Çek beni. Az önce mele oynuyordum. Kanka niye T P yapmadınız la? Alta. Bekle. Bekle çekeceğim. on kere atlasak. Bekle. Bak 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 bana geliyor bak ya. Alt al. Çabuk alt al kanka. Al, al, al. Dön bak arkaya bak. Sağlı birliğinin kafasına. Yürü Inferno'na, Inferno'na. Vur Inferno'yu. Vur altmış yetmiş. Vur altmış yetmiş oturdular. on kalar yok. Vur. Vur yamuldular. Vur vur vur. Oğlum bunlar nasıl ölmüyor lan? Çeke var mı? Birisi atlayıp çeksin ya. Of. Çek kanka alttan alırım.
Bizim iki biz- bizim iki tarafını alayım mı kanka? Yok burada kalabalık.
Çek kanka, al, al kanka bir dakika. Ben şeydeyim, bizim bahçedeyim. Bir Human meleğe bak, bir, bir bizim Karus meleğe bak. Yemin ederim Karuslarda ne kadar ezik varsa toplanmış. Dün adamlar biz, biz sekiz kişi dört kişi yendi belediyede. İki, alt al. Random'a gideceğiz kanka. Gel solu randoma. sekiz altıya al kanka unutma. Nasıl la? Ya bu ne yapıyor Allah için şunu bir tekle ya. Allah'ım beyinsizi ya. Bir de Mage'den okçu olun. Anam sağa gördünüz mü? Solu gel bak solu gel. Siktir et burayı. Şunu bir kes gel.
User in your channel timed out.
User in your channel timed out.
User in your channel
User entered your
Vur
timed out.
user entered your channel.
vur Nova vurun amına kafamız.
User in your channel timed out.
Kanka bu nasıl T S la? Bu nasıl bir T S amına koyayım la? beş dakika oynuyoruz. beş dakika sonra çöküyor la.
Vurun la.
User entered your channel. User entered your channel.
Channel.
Z T he?
Sen onun mikrofonu çok kötü ya.
Oğlum bende sıkıntı yok ki.
User in your channel timed out.
T S'de hepiniz düşüyorsunuz bak. Z T kal. Z T kafana vur vur kafana vur.
Babası yetmiş altmış vur.
Vur kafana vur. Vur vur vur. Burası spam vur. Kanka B G keselim hemen seri
Boşa
Sola torluyor
seri.
kesiyor.
ha.
Çek çek.
Angel bas, Angel bas. Gel Angel bas şunu magelere.
User entered your channel.
Ben bastım. <laughs> Anasını Angel, Angel'a kestim.
Saf saf.
Kafana bak. Yan vur, yan vur. ikiyi aldım. dördü aldım.
Hiçbir şey yok ama.
sekiz al. Kafana bak. Bak. Sollu bak alıyor. Solu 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 bas. iki solu bas duvar dibine vur.
Çek dayı.
Vur vur. Oğlum siz körsünüz lan.
O vurduk her şeyi oraya lan.
Sen boşa kesiyorsun kanka. B G kes de.
Kanka boşu kesmiyoruz da. Adamı kesek gideceğiz.
Bitmedi ki.
Hala T P yapıyoruz.
Disconnected. Error.